Neydi derdin diyemeden gitti. Kalsa ya neydi derdin? İki şehri avuçluyorum. Taşıyor kaldırımları telleri. Yorgun oluyorum. 5 saatinde yakalıyor. Yeterince demekten ifade istiyor. Bu odada kim olduğunu bilen yok. Sayıyorum ben de. Önce nemi sayıyorum mesela. Darlamışım gibi parantezleri. O buluttan ve pişman adamdan ayrıca bahsediyorum. Çünkü terazide ayrı gürültüsü var bunların. Bir çığlığa sığarmışlar. Denemedi mi sanıyorlarmış? Ne diyeyim? Aklımca cezalandırıyor beni. Bir tüpün arabaya da eve de yeteceğini umursamadan dağınık bütçeli ellerim muhalifmiş gibi salınıyor kapı arasından vestiyere. Derdi ceket asmak olsa bari. Değil işte. Dışarıdan güzel, çekici. Ama bir kahır var, bir de pişman adam. Bunun da bahaneleri bitmez. Gece karanlık değilmiş gibi gözlerini kapatır, gökyüzü boşken düşünmeye yer arar. Ne dermişmiş? Her şey, her şey çok daha güzel olabilirmiş. Birisi tutsun şuna söylesin. İnsan olmak kolay değil. Bir taşla iki can almak. Dermiş ama kalmamış. Giderken hepsini götürmüş. Yargıya bak. Dost meclisinden. Çaya 4 şeker atılmazmış. Yetti artık dedi. Bozdu düzeni. Düzen kaldı sadece. Karşısına geçti. İki papaz bir kupa üçlü. Kupa için papazın bir önemi yoktu. Sonuçta papaz da kupada kendine secde ediyordu. Sen etmez miydin? Kalsaydın ne derdin? Kuraklık etme, biz bizeyiz. İki şehrin arasında bilinmezlerin tozları. Tanıdık, tanımadık ahları üzerimizde. Bu da adamın bahanesi. Güldürür beni ağlatmadan önce. Ve ben tipli adam şöyle buyurdu. Gözyaşı beklemeyin benden. Öyle ağlanmaz bu meseleye. Bir çırpıda geçmiş. Görülmemiş sanki. Aptal bütün yalnızlığında dikkatleri üzerine çekmiş. Memur mu bu adam? Saat 6 olunca da evlenmiş. O derdi. Kalsaydı o derdi. Kalsa ya neydi derdin? Gitti dediler ya, salak mısınız siz? Hayır, kaç kadehte sıkıştınız? Yoksa cevabınız gidelim. Bu böyle bitmez. Kalsak da ne diyelim? Biz de duraktakileri süzüp geçip giden araba olalım. O tüpe hala muhalefetim. Göz göze gelelim. Tanıdıysak da ne diyelim? Olan olmuş. Pişman değilim. Artık renginde de değilim. Ses gelsin gelmesin. Gelse ne derdi acaba? Ben dinlemedim. Adam hala pişman. Bitelim. Azalmıyor dün geceki olaylarım.